Şimdi kur korumalı mevduat meselesi bir tartışma konusu. Ya şöyle sor- sorayım o zaman. AK Parti hükümeti ekonomiye dair bir gelecek vaat ediyor mu sizin gözünüzde?
E, bu çok zor bir soru. Yani adamlar en mükemmel bir bilgisayar yapmışlar. Demişler ki buna ne sorarsan cevabını anında alırsın. İşte Alman gelmiş, demiş ki şöyle bir problem var. Takır tukur takır tukur cevabını almış. Fransız gelmiş, hiç bilinmeyen bir şey sormuş, takır tukur cevabını almış. O gelmiş, bu gelmiş. Sonunda bir Türkiye'de sen de bir sor bakalım demişler. Ama ben sorarsam bilgisayar bozulur demiş. Öyle şey mi olur? Bu her şeye cevap veren bir bilgisayar. Bilgisayarın yanına gelmiş, şöyle hafif bir sesle ne var ne yok diye sormuş. Ve bilgisayar bozulmuş. Yani buna uyarlı bir bilgisayar yok dünyada. Ne var ne yok. Bizim günlük hayatta en çok konuştuğumuz şey bu. Daha daha nasılsın? Ne var ne yok. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Ama dünya, dünyada illaki var Sayın Arınç.
Yani sorduğunuz sorunun cevabını benim bir AK Partili olarak, AK Parti'yle konuştuğu zaman da siyasette belirleyici bir insan olarak çok ayık, açık yüreklilikle verecek bir cevabım yok.
Yani evet.
Benim sadece bir temennim olabilir. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da AK Partili bütün dostlarıma da diyorum ki ekonomide düzelmeyi sağlamamız lazım. Sorunları görmezden gelemeyiz. Halının altına süpüremeyiz. Elimizdeki bütün imkanları kullanarak bu işi düzeltelim. Seçimin sonucu buna bağlı diyorum. Onlar da evet diyorlar. Ve gördüğüm kadarıyla da kendi bilgileri, akılları, tecrübeleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu yaptıklarının ne kadar faydalı olduğunu veya fayda getireceğini uygulamalardan sonra göreceğiz. Herkes için yorum açık. Benim cevabım bu kadar.